Selamlar herkese. İzmirspor kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir önceki bölümde İzmirspor kariyerine başlamıştık. İzmirspor, şöyle göstereyim. Bölgesel Amatör Lig onuncu gruptaydı. Ee, ilk bölümde birkaç tane transfer yaptık. Böyle e, bir, iki, üç, dört, beş tane transfer yaptık. Ve hiçbir kulüp çalışanımız yok. E, bu bölümde birkaç tane daha oyuncu alıp e, denk getirebilirsek birkaç tane de kulüp çalışanı almayı düşünüyoruz. Bu bölümü bu şekilde değerlendireceğiz. E, biliyorsunuz hazırlık maçlarını simülasyona veriyorduk. Çok fazla e, bizim için önemi olmayan maçlar. O yüzden e, bu bölümde daha çok transfer ağırlıklı olarak devam edecek. Böyle önümüze gelen e, gözlemcilik raporlarından e, transferlere bakalım. Biliyorsunuz zaten e, bu arkadaşlar e, şey olarak yarı zamanlı veya ucu açık sözleşme yaptığı için e, çok uygun fiyatlara geliyorlardı. Hatta e, ucu açık sözleşmeye denk getirebilirsek çok çok daha iyi bizim için. Bu yedi yetmiş beş biraz fazla istedi. altı yirmi beşe yok. Yok diyor pek. altı yetmiş beş altı yetmiş beşe tamam dedi Güven Gürsoy. Bu arkadaş orta saha. Geçelim. E, şu anda önümüze gelen bütün adamları alacağız. Şöyle ki e, zaten e, dönem içinde de hoşumuza gitmezse göndeririz. Problem değil. Mesela bu arkadaş ucu açık sözleşme. Şu anda zaten takımda olan çoğu oyuncu hani e, aktif olmadığı için bunları zaten kullanmayacağız. Onların yerine takıma oyuncu doldururuz işte. Yani bu yaptığımız başka bir şey yok. Yani çok çok iyi oyuncular da alamayacağımız için işte önümüze gelen hani böyle boşta oyuncuları alacağız. Antrenör ekibi diyor. Geç hocam. Sen e, bir de bunlarla uğraştırma bizi. Yarı zamanlı altı yetmiş beş sar. Tamam, güzel. Bu ara mali durumumuza da bakalım. Maaş bütçemiz de fena değil. Aynen. Devam edebiliriz bu şekilde. Bu sezon bizim için çok zorlu geçecek. Çünkü bölgesel amatör ligde, daha doğrusu bölgesel amatör liglerin üst lige çıkabilmesi için şu e, lig birincileri playoff oynuyor. Yani birinci olan direkt üst lige çıkmıyor. O yüzden çok zor olacak. Yani kesinlikle lider bitirmemiz lazım ki playoff oynayalım. Playoff'tan da üst lige çıkalım. Yani bölgesel amatör ligden üçüncü lige çıkacağız. Çıkabilirsek tabii. Bizim için çok uzun bir yolculuk. Umarım güzel geçer. Çok keyif alacağımız bir kariyer olur diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi bir önceki bölümde de zaten bahsetmiştim. Şehir güzel, stadyum güzel. O yüzden güzel bir kariyer bizleri bekliyor. Böyle hazırlık maçlarıyla vakti dolduruyor.
Emre Akkaş İzmirspor ise sözleşme imzalamaya hazır. Gel kardeş. Hamza Bey buyurun siz de gelin. Bu e, antrenman bu antrenman şey olmadığı için, antrenör olmadığı için benden başka. Aynen benden başka antrenör olmadığı için. Benim de zaten e, antrenörlük ve e, diğer özelliklerim çok iyi olmadığı için zaten sıfırdan başladığım için tekrardan kulüp çalışanı alma yolunda bakacağız. Yani Emre Akkaş bu arkadaşın fizikseli iyi, fena değil. Güzel. Bu çocuğu beğendim. Hamza Can. Hamza Can da işte yani fena değil. Mithat Doğramacı. Mithat Bey buyurun. Mithat Bey'i de alalım takımımıza. Tabii bu sezonda parayı buldukça şeylere de yatıracağız. Tesislere. Bu e, itibarımız bir yıldız arkadaşlar. Antrenman tesislerimiz yarım, altyapı yarım. Mali durum normal diyor ama yani şu altyapı ve antrenman tesisleri gerçekten kötü durumda. Bunları yükseltip hem e, kendi ta, alt takımımızdan da oyuncular alacağız inşallah. Bunlar ne? Profesyonel Ligi, İzmir Amatör Ligi, ikinci Lig, ikinci grup, ikinci Lig, altıncı grup, birinci Lig, ikinci grup. En son başarılarını bin dokuz yüz altmışlı ve bin dokuz yüz seksen dokuz doksan sekiz yılında, o da işte şu anki P T T ligine çıkarak başarmış İzmirspor. Biz tabi bu kariyeri, bu tarihi daha iyi yerlere getirmek için uğraşacağız. Çok uzun bir kariyer olacak. Biz de elimizden geldiğince iki günde, üç günde bir, bazen her gün videolar atacağız. Ya benim içime sindi İzmirspor. Hani hep alt liglerden bir takımla oynamayı istiyordum. Yani çok, yani genelde hani kendim e, kariyer yaptığımda büyük takımlar alıyorum ama hani hep de böyle bir şeyim vardır. Alt liglerden alayım falan diye. Selahattin Albayrak. Bu kardeşleri A takıma göndereceğim. Kardeşlerle bizim işimiz var çünkü. Alt lig, alt ligde değil, yani alt takımda değil, on dokuz yaş altında değil, bize lazım bunlar. Güven. Yani Güven'in de fizikseli fena değil. Anıl. Alalım lan gel.
yedi çok istedim be. yedi bin euro. Yani Türkiye şartlarında yedi bin euro bence iyi para. Bir de İzmir'de yaşıyorsan gayet iyi. Fahrettin Topaç. Gel Fahrettin. Alalım. Fazlalıktan sıkıntı olmaz. Hele ki bunlar şey zaten ucu açık. Umut kardeşimiz de geliyor. Evet. Bedava. Ramazan antrenör ekibi sevdiği bir arkadaşı ve eski... Hocam ben senin sevdiğin arkadaşlarını nereden bileyim yani? yedi yetmiş beş para istiyorsun. altı yirmi beşe sarsak yok. altı yirmi beş. altı yirmi beş. Lan altı yirmi beş lan. Vallahi kabul etti ha. Zorlaya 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 altı yirmi beşi kabul ettirdik. Basın toplantısını reddet. Katılmıyorum. Bu bölümde değil belki ama bir sonraki bölümde şey yapacağım. Bu e, bir tane kendime asistan menajer, işte kulüp çalışanı, antrenör, transfer komitesi falan filan alacağım. Bu bölümde onlarla uğraşmayacağım. Bu bölümde transferlerin çoğunu halletmeyi düşünüyorum. yirmi tane oyuncumuz olsa, yirmi beş tane olsa bizim için çok iyi olur. Yavuz kaygısız. Yavuz'un e, profili iyi. Metehan Çakal. Çakal Metehan. Fizikseli iyi. Burak Söke Spor'la anlaşmış. Tamam geç. Hmm, bir dakika. Tatile çık bu alt. on dokuz yaş altıyla şey yapamam. Hiç maç yapacak havamız yok. Geç. Aydınspor maçını geçelim. Fethiye maçını yapsak mı ya? Fethiye maçını yapalım o zaman. Tamam. iki sıfır yenmişiz. Güzel. Devam edelim. on iki tane oyuncu aldık şu zamana kadar. Gayet güzel. Evet, ne diyor? Milliyet'in yayınladığı Türkiye Bölgesel Amatör Lig Grup on için e, şampiyonluk bahis oranları. Birinci ihtimalle Bucaspor gösteriyor. Bizi dördüncü göstermiş. Sezon sonunda görüşeceğiz. Milliyet. Sezon sonunda Milliyet'le görüşeceğiz. Bu Onur'un da gayet profili iyi. Eren'in antrenman performansından memnun olduğumuzu söyleyelim. Ali Can'a da bir fırça atabiliriz. Geç. Bununla işimiz yok.
Evet. Şu arkadaşları hemen koyalım. Buraya Yavuz gelecek. Lan forvete koyacak adamımız yok. İyi mi? Resul, Alican. Alican şöyle Doğan'la Alican'ı değiştireceğim. Doğan yerine Onur'du değil mi? Hangisinin şeyi daha iyiydi? Aynen, Onur'un çok daha iyiydi diye hatırladım. Evet, doğru hatırlamışım. Orhan, Orhan hocam sen solda daha iyi oynuyor görünüyorsun. Sağ tarafa da Güven kardeşimizi alacağız. Forvet'e de Mustafa Mank denen arkadaş. Bunları da eyvah ne oldu? Yanlış yere koyduk. Metan. Metan'ı koyacağız buraya. Bunları şöyle şimdilik sallayalım. Emre'yi de buraya koyalım. Hemen sonucu göster diyelim. Çok fazla tatava yapmadan bu hazırlık maçını bu şekilde atlatmış olalım. Hazırlık maçları bizim için herhangi bir kıstas değil. Yani benim için değil. Hani bunu önemseyen arkadaşlar mutlaka vardır. Ama ben umursamıyorum. üç bir yenilmişiz. Turgay An. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu Turgay An ben e, F M iki bin on altıydı sanırım. Bu arkadaş Çorumspor'da oynuyordu ya. Ben Çorumspor kariyeri yapmıştım. Oradan hatırlayacağım herhalde. Bakalım. Aynen ya. F M iki bin on altı oynamıştım. Çorumspor'la ikinci lige, bir üst lige çıkmıştık. Turgay An benim o zamanlar forvetimde. Bu Turgay An'ı Turgay An'ı bir isteyelim ya. Belki kiralık gelir Turgay. üç bir yenildik, hiç hoş olmadı ha. Ama önemli değil zaten. Fethiyespor, İzmirspor engelini zorlamadan geçti. Tamam, eyvallah. Problem yok.
Ramazan Özkan. Gel kardeş. Yalnız çok fazla defans aldık. Ee, forvet almamız lazım artık yavaş yavaş. Turgay'ı reddetmişler. Gönder. Gözlemcilik. Stoper. Hocam stoperim çok ya. Kusura bakma. Burada da oynatacağım adamım var. Param yok kardeş. Yok ya. Şimdilik bu adamlarla ihtiyacımız yok. Belki daha iyi oyuncular çıkar karşımıza. Bergama Belediyespor. Bunlar da muhtemelen bölgesel amatör ligin oyuncuları, şey kulüpleri. Heh, Umut Kiraz forvet, Anıl Önerli stoper. Çok fazla defans defansımız var. Aynen çok fazla. Umut Kiraz evet. Yani çok iyi değil ama düşük. Şöyle. Umut Kiraz, Umut kardeş az kadroya çıkıyorsun. Şöyle Ramazan, Anıl, Doğan ve Umut Kiraz. Şimdi forvete Umut Kiraz. Burada şeyler çıkıyordu. Neden çıkmıyor? Allah Allah. Burada çıkıyordu normalde ya. Sağ beke oyuncum lazım bir tane. Ramazan sol bekte oynuyor görünüyor. Mithat olmaz. Anıl Metehan Metehan Çakal. Ya bu yuvarlakların rol mevkileri göstermemesinin sebebi ne acaba ya? Allah Allah. Ya bizim zaten kurulu şeyimiz var ya.
Şöyle yapacağız. Duran top kazanmaya çalış. Disiplinli oyna. Karşı pres, kontraya kalk. Topu beklere yolla. Önde baskı. Defans için de aynı şey geçerli. Daha sıkı markaj yap. Offside taktiği kullan. Savunma. Aynen. Bizim olayımız bu da. Bu Allah Allah. Neyse. Bu maçı da yapalım bakalım. Ben böyle ilk kez bir hata görüyorum ya. Normalde rollerin hangi rolde ne kadar iyi oynayıp oynamadığı yuvarlak etrafında renklerle gösteriyordu arkadaşlar biliyorsunuz. Bunda yok nedense. Bu arada Bergama Belediye'yi dörtledik. Evet, şu oyunu kaydetsin bakalım. Bergama'yı deplasmanda dörtledik. Bir de şey vardı, bölgesel amatör ligde bizim e, ligimizde maç başına galibiyet ödülü kırk kırk beş bin euro civarında. E, beraberlikte yirmi beş bin euro civarında. Yani çok iyi para. Bizim gibi böyle çok alt seviyelerdeki kulüpler için. Biz tabii bu paralarla bir iki ay sonra tabii e, galibiyet aldıkça aynen buradan bu şekil stadyumun ve tesislerin yenilenmesi için e, yönetimle konuşacağız. Zaten e, stadyuma ihtiyacımız yok. Stadyum çok büyük bir stat. elli bir bin iki yüz doksan beş bin kapasitesi var. Tabii bizim e, yirmi otuz kişi anca gelecek bu seviyedeki. Bu seviyede oynadığımız zaman. Şöyle yapsak ya. Ben bir tane asistan menajer bulayım ya. Aynen. Şu asistan menajer işini çözelim. Şöyle. Erdoğan. Erdoğan Bol. Gel hocam. Tamam gel. Tamam Erdoğan verdik. Asistan. Basın toplantısına geçebiliriz. <clears throat> Antrenör diğer bölüme bırakacağım ya onları aynen. O altmış yedi bin nakit geldi. Güzel. Mali durum. Transfer bütçesi altmış sekiz bin para verdi. Şu Turgay Yan'ı alsam mı ya? Forvet. Gözlemci raporu. Lan gözlemcim yok ki. yüz on iki bin euro yıllık maaş. Yok hocam yok hiç. Hiç veremeyiz, kusura bakma. O kadar para veremem.
Turgut Fidan geç. Tamam, bu şekilde. Ha, şunu diyorum ya, bak bunda mesela var, diğerlerinde neden yok? Yani ne, neden çıkmadı acaba, ben anlamadım. Yani bilmediğim bir nokta mı var? Şaka gibi ya. Ya bak. Allah Allah. Bir tane de kaleci almamız lazım. Kalecimiz yok. Ödemişspor'a iki bir yenildik. Yani e, iki tane adamları kırmızı kart görmesine rağmen iki bir yenildik. Problem değil. Hı. Ligin ilk maçı. Beyler ligin ilk maçını yapalım mı ya? Yapalım yapalım. Aynen. İlk maçı evimizde oynayacağız. Yapalım ya. Bir tane kaleci alalım da dur bakalım. Şöyle yapacağım. Gözlem. Heh, kaleci. Ulas. Ulas yaşı da çok fazla ya. otuz dokuz. Ama istediği para da çok az. O yüzden bir buçuk Ulas. Tamam lan. Emekli olacağına gel bizde oyna. Resmen öyle oldu ha. Doğukan kardeş gel. Ucu açık. Ucu açık deyince valla bir mutlu oluyorum. Barbaros Barut. Barbaros dedim yalnız. Barbaros Barut. Yaşı çok fazla geç. Kaptanı e, tamam. Kaptanı verdik. <clears throat> Evimizde oynayacağımız Çiğli maçı var. Sami. İzcican. Sağ açık. Geç. Bu bölümde bu Çiğli maçını yapacağım. Bu bölümü bitireceğim. Diğer bölümde de artık e, heh, Doğukan geldi. Kaleci Ulas geldi. Tabii şeye bakmamız lazım. Bu Ulas'ın profili. Doğukan sol bek, heyecan yaratan genç yetenek, çok iyi. Ulas yani Ulas oynar. Sonuçta bölgesel amatör lig. Muhtemelen başka işleri de vardır bu arkadaşların.
Gürsoy'u da eleştirelim. Evet, F M Bey ilk menajerlik deneyimine hazırlanıyor. Tamam. Oo. Yenilgi dolayı seyirci takip etmesi bekleniyor. E çok iyi. Vallahi çok iyi. Favori biziz arkadaşlar. bir seksen oran vermiş iddiacılar için. İlgilenenler oynayabilir. Sürprize yer yok bizde. İnşallah. Kariyerimize inşallah çok iyi bir başlangıç yapacağız. Evet. Zorlu deplasmanlar olacak. Mesela Buca deplasmanı var bir maç sonra. Onu artık bir sonraki haftaya yapacağız. Evet, bu ne? Tamam, sezondan beklentiler diyor ki üst sıralar. Tamam. Sen üst sıraları istedin ama biz e, iki yüz yetmiş beş adet kombine sattığı doğrulandı. Çok iyi. Evet. Ulas. Gel abi. Hmm. Bana ne olmuş ya? Alican'a bak. Alican'a bir şey olmuş. Onur'un profili çok iyi. Metehan iyi. Resul evet. Ya bu Anıl olmadı sanki ama bu şeyler niye yok ya? Ben anlamış değilim ha. Şaka gibi. Bilen varsa bana mesaj atsın ya. Ya da yazsın beyler. Pozitif futbol başlıyoruz beyler ilk maçımıza. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. İzmirspor Çiğli Belediye maçımız. Bölgesel Amatör Lig'den başlıyoruz. Taraftarımızdan, taraftarımız bizden galibiyet bekliyor. Konsantre olmaya başlayabiliriz. Ben de şuradan e, diğer istatistiklerden takip edeceğim. Maç biraz yavaş mı akıyor? Bana öyle geliyor. Evet. Bayağı yavaş akıyor. Sadece spikerlerin kritik anlarıyız. Esas aslında orta geldi. Ucuz yırttık ha. Yiyorduk az daha. Bunu yavaşlatacağım. Bir tık.
Güven. Evet. Ver arapasını. Döndü geriye. Evet. Metehan. Metehan'ın Resul'e. Resul. Defans arkasına doğru Anıl'a kadar geldi. Anıl. Orhan. Anıl tekrar. Anıl sola Alican'ı gördü. Alican iyi orta. Açtı ortaya Alican. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Maçı iyi başladık. Evet. Yürekli oynayın beyler. Rakip savunmanın üstüne git. Gayet güzel. Böyle memnunum çocuklar. Devam edin. yüz altmış üç tane biletçi, biletli seyircimiz var. Çok iyi bizim için. Bu sayı gerçekten çok iyi. Anıl Taşçı Taylan'a döndü. Çiğ Belediye oyun kuracak. Önde basıyoruz. Güven. Eren. Tekrar Güven'e. Güven aç ortayı. Yapma be. Egecan. Güven tekrar girdi araya. Resul gör Güven'i. Resul içeri gördü. Orhan. Orhan mükemmel bir gol. İşte Orhan. Harika. Ya böyle adamların hastasıyız ya gerçekten. Ya bal ligi falan ama harika bir gol attı Orhan. Orhan Kural. Sol açığımız inanılmaz bir gol attı. Gökhan Osman'ı gördü. Topa dal Orhan. Gökhan defans arkasına kaçırdı. Metin kaleciye karşı karşıya. Metin! Ulas harika çıkardı. Ulas otuz dokuz yaşında ama inanılmaz bir performans. Hadi Güven hızlı çıkarsak tehlike olabilir. Umut. Umut geçemedi. Şöyle yapacağım. Dengeli. Zaman geçirme. Aynen. Bekleri çıkartmayacağım. Göbekten oynayın diyeceğim. Aynen. Şöyle yapsak. Oyunu iyice daraltsak.
Osman, Osman, Osman harika bir gol attı. Çiğli Belediyespor adına durum iki bir. Yani ender rastlanan bir gol gerçekten. Çok iyi bir gol. Oyuncu değişikliği yapabiliriz. Bir dakika şu atak geçsin öyle yapalım. Osman korneri kullandı içeriye. Orhan karşıladı. Erdi. Bizden hiç kimse yok. İzmirspor adına. Bartu Taylan'a döndü. Önde basarsak kontraya çıkabiliriz. Defans arkasına Cüneyt. Oo, Cüneyt çok fena kaçırdı. Vallahi gol oldu sandım başta. Hemen şu oyuncu değişikliğini yapalım. Sağ stoper Mithat alacağım. Hayır ya, bunu değiştirmeyeceğim. Hamza'yı alacağım. Hamza'yı geri çekeceğim bu arada. Şöyle. Evet, böyle olacak. Evet. Bayağı yaptık ama olsun, yapacak bir şey yok. Azimle oynayın beyler. Son beş dakika. Evet, ilk maçımızı iki bir kazandık. Kendi evimizde oynadığımız güzel galibiyet. Rakibi küçümsemedik. İyi oynadık. Küçük yılı yerken. Şeyi çok güzelmiş değil mi? Logosu. Evet, Orhan İzmirspor'daki ilk maçında gol atan. Evet, kırk yedi bin euro girecek. Evet, mali bütçe. Şuradan bakabiliyoruz gelirimize. Evet, kırk sekiz bin euro iyi para. Yani bizim gibi alt liglerdeki oyun, e, takımlar için iyi para. Orhan'ın performansını övelim. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.